Herkese selamlar. Bu keyifli buluşma için öncelikle Marketing Türkiye olmak üzere Deloitte'un ve Quantum'un çok kıymetli ekiplerine teşekkür ediyorum. Aslında hep birlikte şu anda odaklanacağımız şey bir baykuşun sabit açıdaki bakış açısı 110 derecedir ve bunun 70 derecesi dürbün bakışıdır. Biz şu anda kuantum araştırmanın gerçekleştirmiş olduğu, B2B pazarı analiz etmek amacıyla gerçekleştirmiş olduğu 6 farklı araştırmadan bir cover yaparak aslında hep birlikte sessizliği duymaya çalışacağız. Konuşmamı 4 ana başlıkta hazırladım. Hızlıca ne olduklarına değinmek gerekirse aslında birincisi ekonomik göstergeler. Ekonomik göstergelere Marketing Türkiye ve Kuantum Araştırma'nın 2020'den bu yana düzenli olarak ölçümlediği endeks sonuçlarıyla bakıyor olacağız. Yeni çalışma düzeni sadece yeni çalışma düzeni değil, değişen çalışma düzeniyle birlikte aslında pazarda hangi dinamiklerin değiştiğine, pazarlamacıların, iletişimcilerin, satış profesyonellerinin potansiyel müşteri touch pointlerinin nasıl değiştiğine bakacağız hep birlikte ve bundan hangi pazarlar ne şekilde etkileniyor diye hep birlikte bakıyor olacağız. Üçüncüsü değişen tüketim alışkanlıkları aslında hem endeksten hem değişen çalışma düzeninden hem dijitalleşmeden yola çıkarak aynı nihai tüketicideki B2C pazarda olduğu gibi B2B pazardaki değişimlere de yine hep birlikte bakıyor olacağız. En önemli kısım, en çok farkındalık yaratmak istediğim kısım dijitalleşme. O yüzden ilk bölümleri biraz daha hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışacağım. Çünkü dijitalleşme önemli. Buraya en fazla vakti buraya ayırmaya çalışacağım. <laughs> Ekonomik göstergelerle başlayalım isterseniz. Marketing Türkiye ile birlikte bahsettiğim gibi Kuantum Araştırma 2020'nin başından beri düzenli olarak işletme ekosisteminin durumunu analiz edebilmek adına endeks ölçümlerini hayata geçirdi. Şimdi her bir endeks, birazdan değineceğiz, güven, istihdam ve yatırım endeksleri olmak üzere. Güven biraz daha iş hacmine dayalı bir endeks. Her bir endeks işletmelerin geçirmiş oldukları realite dönem iş, yani davranışları daha doğrusu ve gelecek dönem beklentileri olmak üzere iki değişkenden elde ediliyor. Ve bizim buradaki endeks değerlerimizin sıfırın üzerinde seyretmesini bekliyoruz. Ancak ilk ölçümlerimiz gösteriyor ki biz güven endeksi üzerinden gidelim. Diğer endeksler de zaten pozitif bir korelasyonla değişiyor olacak güven endeksiyle. Yukarıda yeşil barlardan devam ediyor olacağız. Yeşil barlardaki ilk gördüğünüz değer aslında 2020'de 6 aylık ölçümler şeklinde gerçekleştiriyorduk. 2021'de bu ölçümleri quarter bazlı yapmaya başladık. İlk gördüğünüz eksi 5.3 dönemi 2020'nin ilk 6-7 aylık dönemini gösteren bir değer.
Ne demek bu eksi 5.3 diye bakarsak aslında pandeminin o sıcak dönemlerinde, eve kapandığımız dönemlerde, yani işletmelerimizin realite iş hacimlerinin negatif bir halde seyretmesine rağmen eksi 5.3 değerini bizim için kıymetliydi. Çünkü umut vardı. Aslında biraz önce Günsel Hanım da altını çizdi, yine Hakan Bey de altını çizdi. Birazdan değineceğiz bunlara diyeyim, çok fazla uzatmadan devam edeyim. İkinci ölçümlere bakarsak eğer 6 aylık ölçümlerde 2020 yılının son 6 aylık ölçümlerine baktığınızda aslında o umudun, beklentinin, yani bu belirsiz dönemin uzamasından ötürü ve hala öngörememesinden ötürü işletmelerimizin bir anda eksi 36,5'a çıktığını görüyoruz. 2021'in ilk çeyreğinde artık belli sektörlerde belli işletmelerin pandemiye alışması ve pandemi koşullarında iş hacimlerini arttırmaya başlamasıyla birlikte aslında biraz daha eksi 26.7'ye göre yani negatifte iyi bir ilerleme olduğunu görebiliriz. Ancak bir anda burada yani 5. dönemde Nisan, Mayıs, Haziran ayını ölçtüğümüz ölçümlerde, yani kademeli normalleşmenin konuşulmaya başlamasıyla ve kademeli normalleşmenin başlamasıyla birlikte işletmelerimizin umudu yeniden geldi. Ve gördüğünüz gibi aslında en başta başlamış olduğumuz eksi 5.3 değerine yakın bir endeks değerine ulaştık. Eksi 7.9 gibi bir skor karşımıza çıktı. Aslında burada çok temel sektörler var bunu etkileyen. Pandeminin başından beri bizim toplam endeks skorlarımızı çok negatif yönde etkileyen 1. Turizm, 2. Kafe restoran, 3. Ulaştırma gibi sektörlerin turizm sezonunun yaklaşmasıyla birlikte pozitif bir seyir aldığını görüyoruz. Hatta birazdan değineceğiz ama hemen önden söyleyeyim. Turizm sektörünün Ağustos değerlerine bakarsak eğer 2019'daki değerleri yakaladığını görüyoruz 2021'de pandemi döneminde. 2019 dönemi turizm açısından çok parlak bir dönem miydi? Hayır, hayır değildi. Ancak o pandeminin olmadığı bir dönemdeki değerlere ulaşmak turizm için gerçekten önemliydi. Ve bununla birlikte dediğim gibi o umutlarının artmasıyla birlikte aslında eksi 7.9 gibi bir endeks değerine ulaştık. Daha sonra ne oldu peki? Hemen son ölçümlerimizde aslında 3. çeyrek ölçümlerine baktığınızda eksi 18.8 değerine doğru biraz daha negatif bir seyir var. Nedeni ne? Çok negatiften birden pozitife doğru yönelen biraz önce saydığım turizm gibi sektörlerin sezonun sonunun gelmesiyle birlikte aslında biraz daha gelecek umutlarındaki düşüş. Ama asıl ana neden şu anki kur dalgalanmalarından bahsetmiyorum bakın. Eylül sonundaki kur dalgalanmalarıyla birlikte aslında biraz daha negatife doğru güven endeksinde bir seyir aldı. Aslında bu kur dalgalanmalarını yatırım endekslerinden daha doğru okuyabiliriz. Gördüğünüz gibi eksi 0.3 yani sıfıra neredeyse artık gelmiş olan endeks değeri birden eksi 26.2'ye doğru bir sıçrama gerçekleştirdi. Ancak ne yapıyor işletmelerimiz? Günsel Hanım da altını çizdi. Her şeye rağmen kasları gelişmiş bir topluluk, Türk işletmelerinin bulunduğu topluluk. Aslında biraz daha neler yaptıklarına birazdan hep birlikte değineceğiz. Şimdi bir video izleyelim istiyorum birlikte. Gördüğünüz gibi hiç hafife alınmayacak bir kaza. Bir kere daha izleyelim. Gördüğünüz gibi beyefendi gerçekten önemsenecek bir kaza geçiriyor ama hiçbir şey olmamış gibi kalkıp yoluna devam ediyor. Çok kısa Türkiye'deki B2B pazarı oluşturan temel yapı taşlarının, yani Türk işletmelerinin özeti olarak tanımlayabiliriz bu videoyu. Neden böyle? Yani bakarsanız eğer Türkiye'nin büyüme grafiğine bakarsanız sürekli büyümelerin olduğu, büyümenin sonunda bir krizle birlikte sert bir düşüşün olduğu, tekrar büyümenin olduğu, yeni bir krizde tekrar bir düşüşün olduğu ve bunun periyodik bir şekilde devam ettiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla Türk işletmelerinin krizlere karşı kasları diğer dünya ve Avrupa işletmelerine göre oldukça gelişmiştir. Ve o bitmeyen umut bu sefer bu kaza arka arkaya sert darbeler halinde gelmesine rağmen hala bitmeyen umutları devam ediyor. Ne yapıyorlar? Bu umutlarla ne yapıyorlar diye birazdan daha detaylı hep birlikte